Hepinize selam arkadaşlar.
Selam.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün kum boyaması yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Sude, Aybüke ve Yasin'le birlikte kum boyaması yapıyoruz. Çakın bakalım. Çakın. Aa, kimse çakmadı. Ne yaptın?
Ver ben çakayım.
Şaşkın, daha başlamadık ki. Çak bakalım. Sen de çak Aybüke.
Ben çakıyorum.
Çak bakalım Sude. Evet.
Ben baba.
Evet Aybükeciğim. Bunlardan hangisini beğeniyorsun? Göster bakalım. Barbie kızı mı? Bak böyle oturmuş. Yoksa skuter kullanan kızı mı? Hangisini kullanmak istiyorsun?
Bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun? Yasin, o zaman sana da o kaldı, tamam mı?
Tamam, ben yaparım zaten. Her türlü yapıyorum ben.
Hadi bakalım. Kim daha güzel yapacak arkadaşlar? Yasin'le ben mi güzel yapacağım yoksa Sude ile Aybüke mi güzel yapacak? Evet Aybükeciğim. Şimdi kimle birlikte yapacaksın sen?
Böyle.
Evet, Sude ablanla birlikte. Ben de Yasin'le birlikte. Yasin, sence onlar mı güzel yapacak, biz mi güzel yapacağız?
Tabii ki de biz. Ben varken onlar dövüp olur.
Bu benim de değil mi?
Evet arkadaşlar, Yasin'le ben birlikte kum boyama etkinliği yapacağım. Sude ile de Aybüke kum boyama etkinliği yapacak. Bakalım kiminkini daha çok beğeniyorsunuz? Lütfen yorumlara yapın, olur mu? Pardon, konuşamadım. Yorumlar, yorumlara yazın arkadaşlar.
Dur dur dur.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz.
Evet, otur bakayım, açacağım ben sana.
Evet arkadaşlar, bu şekilde rengarenk simlerimiz var. Çok güzel.
Bu benim.
Evet. Burada da bir tane simlerimiz var. Bunlarla kum boyama yapacağız. Evet Sude.
Ben çıkartacağım.
Sen benim bugün rakibimsin, tamam mı? Hadi koy bakalım yere. E, kürdan verir misin Sude oradan bana bir tane?
Al bakalım.
Hadi bakalım. Ya evet.
Ne
Başlayalım mı?
Evet, başlayalım bakalım.
yapıyorum? Ne? Ben de yapacağım.
Sen de yapacaksın.
Ay.
Hmm, benim.
Ama bekle açayım. Ben sana açayım.
Evet Aybüke, Yasin, sence biz bu yıldızdan başlamak istiyorum ben. Ben şöyle bu şekilde açalım.
Evet ben de.
Sence rengi ne renk olsun Yasin?
Rengi tabii ki de ben bana göre yıldızlar sarı olur.
Sarı ama
Bir dakika dur dur dur.
Ben güneşi yapacağım.
kalıpta sarı ya. Sarı bence yakışmaz. Bence yıldızı mavi olsun, gözleri olsun. Ben şimdi sonra gözlerini mavi yapmayı düşünüyorum çünkü.
Tamam.
Evet, şöyle çıkaralım bakalım mavi boyamızı, simimizi.
Tamam bekle Aybüke. Ama o öyle yapılmıyor Aybüke, bekle.
Bu şekilde dökelim. Bence bizimki daha güzel olacak. Çünkü Aybüke çok karışıyor. Oley oley oley. Şöyle simimizi dökelim bakalım.
Bekle ben sana sim vereceğim, tamam mı Aybüke?
Fazlasını da silelim.
Evet, fazlasını tabağımıza dökelim.
Ama dur hadi.
Evet.
Bekle, açacağım sana.
Sude, sizinki nasıl gidiyor?
Bizimki güzel gidiyor.
Yaprağı ne renk yapmayı düşünüyorsunuz?
Tabii ki de yeşil. Aybüke dök bunu bakalım.
Daha bunlar başlamamış bile Yasin.
Dök dök dök.
Ben dökeceğim.
Dök bakalım hadi.
Bakalım.
Tamam dur, yeter yeter, hepsini dökme. Yeter bu kadar. Hadi boyayalım.
Ya ben yapacağım.
Hayır ya Aybüke, beraber yapacaksınız.
Şunu da yapayım.
Tamam. Hadi yap bakalım.
Ama dur, orayı da daha açmadım orayı ben ama.
Burası açılacak Aybüke, ondan sonra yapılacak, tamam mı?
Şimdi onu bırakalım.
Bitti.
Bitmedi, bunların hepsi açılacak. Aybüke, ben en çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Acaba Barbie kızın skuterını nereye boyayacağını çok merak ediyorum. Nereye olacak acaba?
Ne renge boyamak istersin Aybüke?
Hmm.
Skuter, senin skuterın hangi renk?
Pembe rengi.
O zaman o, bu sen olsun. Bunun saçları sarı yapalım. Sana benzetelim, olur mu? Skuter da pembe olsun.
Çok mantıklı bence. Ne renk olur Aybüke bulutlar?
Ya.
Boyamam o yapışkanı gitmesin onların kızım.
Bak biz de rengarenk Aybüke'nin saçlarından yaptık.
Hadi Aybüke sen bunları dağıt, tamam mı? Bak şimdi döküyorum.
Ben döküyorum.
Al dök bakalım. Dök buraya. Tamam dur dur. O kadar çok buraya dök. Buraya da dök buraya. Şimdi onu bana ver, sen dağıt bakalım.
Bulutları beyaz mı yaptınız?
Evet, bulutlar çünkü beyaz olur.
Ben yapacağım.
Tamam, yardım ediyorum sana. Bak böyle hızlı hızlı dağıt ki kurumasın.
Aybüke, bulutları beyaz mı yapıyorsun? Güzel olacak mı sence?
Evet, gel kalanını dökelim bunun fazlalıklarını. Şöyle.
Ay, bulutlar çok güzel oldu Aybüke. Çok beğendim bulutlarını.
Saçlarımız sarı olacak çünkü bu Aybüke olacak.
Evet.
Aynı benim gibi saklıyorum.
Evet, aynı senin gibi olacak saçları.
Niye saçını çıkarıyor?
Saçını çıkarmıyor, oraya sim koyacak Aybüke. Aa bak ben neler yaptım.
Bak mami.
Kızın saçlarını sarı yaptım. Pembe de
Bak bak bak.
renk yaptım. Çok güzel oldu. Boyadım saçlarını pembeye, kenarlarını. Acaba daha neler yapsam? E, kıyafetini ne renk yapsam acaba? Hmm, Yasin, senin kıyafetini ne renk yapalım?
Öyle olma, öyle olma, öyle olma.
Bence pembe yapmalım. Aybüke'nin pembe kıyafeti var ya şimdiki.
E, tamam, pembe yapalım. Ama siz de bizimle aynı yapmayın, tamam mı? Evet, saçını çıkardık.
Evet, saçını çıkardı.
Ne renk saç kullanmak istiyorsun Sude?
Tabii ki de sarı yapacağız.
Keşke ben de mor yapsaydım o zaman. Şimdi sanki biraz pişman oldum. Sizinkiyle aynı olmasaydı, farklı olsaydı.
Anne sen bir...
Renkler biraz karışmış galiba arkadaşlar. O zaman ne yapalım biliyor musun? Şunlardan kullanalım Sude. Olur mu?
Olur.
Tamam.
Aybüke gel bunu dağıt Aybüke.
Bu kızın saçları çok güzel olmuş.
Dağıt. Ama bozuldu bozuldu, dağıt.
Çok beğendim.
Ya ben de
Tamam hadi birlikte dağıtın tamam mı Sude ile? Hadi Sude sen de yardımcı ol Aybüke'ye. Buraları tam olmadı sanki ama.
Yapışkanı gitti. Bizim yapabileceğimiz bir şey kalmadı ki. Bunu kafanı çek vereyim.
Evet biz de kıyafetini pembe renk yapıyoruz çocuklar. Barbie'ye pembe çok yakışacak çünkü. Gözlerini nereye yapsam acaba ya? Evet arkadaşlar gözlerini de yeşil yapmak istiyorum.
Ama dur sen daha.
Çünkü bu yeşil çok güzel duruyor.
Ama bozuluyor.
Evet arkadaşlar benim Aa, gözlerim yeşil oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Baksana ben yeşil gözleri çok severim. Siz mavi yapacaksınız ya ben de yeşil yapayım dedim. İyi yapmamış mıyım?
İyi yapmışsın.
Evet. Çok iyi olmuş bizim.
Açacağım.
Acaba e, koltuğunu nereye yapsam? Nereye yapalım Yasin?
Tabii ki de bu odunlar gibi benziyor. O yüzden kahverengi yapalım.
Kahverengi aslında mantıklı ama kahverengi simimiz var mı bakalım. Aa, kahverengi yok ama siyah da olabilir. Siyah koltuk çok güzel olur.
De. Evet. Ağaçların bazıları siyah.
Evet bence de siyah olsun. Bakalım siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız Aybüke? Yapabiliyor musunuz?
Aybüke'nin saçlarını yaptı.
<gasps> Aybüke'nin saçları gibi olmuş. Çok güzel olmuş. Aybüke'nin pembe pembe tokaları vardı. Kenarları da pembe koymuşsunuz. Çok tatlı olmuş.
Evet.
Ağaçları da yeşil yapmışsınız. Evet. Koltuğu siyah renk yapmaya karar verdik arkadaşlar.
Ben kendime kadar yapayım.
Evet koltuğu siyah yapacağız şimdi. Bakalım koltuğumuz nasıl olacak?
Nereye gidiyorsun? Bu tokasını hangi renk yapalım Aybüke? Tokası hangi renk olsun bunun?
Kesme.
Tokası hangi renk olsun?
Sakın anne.
Aybüke seçsin bakalım.
Mor renk mi olsun?
Mor renk mi olsun Aybüke tokası?
Bekle ama dur açmadım.
Bence mor renk çok tatlı olur.
Ben yapacağım.
Ama tamam bekle açayım o zaman.
Tamam o, o döksün.
Açayım sen dök. Dök bakalım.
Evet. Aybüke tokasını mor renk yapıyor arkadaşlar.
Buraya dök.
Aa, çok tatlı. Şimdi dağıt bakalım elini Aybüke. Hızlı hızlı dağıt. Aferin sana. Çok biraz daha dök.
Biraz daha.
Birazcık daha dök bakalım. Tamam. Alayım bunu ben. Dağıt sen onu.
Tamam. Şimdi dağıt bakalım Aybüke kenarlarına. Güzelce. Aybüke sence bizim mi kızımız daha Barbie'miz tatlı olacak? Yoksa seninki mi?
Benimki. Bak oldu.
Seninki mi? Evet çok güzel olmuş tokası. Çok güzel.
Ver bakalım.
Aa bak ben de koltuğunu siyah renk yaptım. Benimki nasıl olmuş Aybüke? Güzel olmuş mu? Beğendin mi?
Ya.
Hepsi hangi renk olsun Aybüke, bak burası. Burası hangi renk olsun?
Burası da burası da sarı ol.
Sarı olmasın.
Pantolonu ne renk yapmayı düşün?
Sarı, saçları sarı olma, olmaz. Ne renk olsun burası?
Hmm, mavi.
Mavi mi olsun?
Mavi mi? Mavi mi olsun burası Aybüke? Ben senin yanında olsaydım mor yapardım.
Ya.
Ee, ben pantolonu ne renk yapsam acaba arkadaşlar?
De.
Yasin ne renk yapsak pantolonunu?
Tamam mı?
Dağıtsana Aybüke bunu. Aybüke bunu dağıt.
Evet.
Aybüke dağıt.
Bence onu siyah yapmayalım.
Dö dökül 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 dağıt sen.
Bence onu mor yapalım.
Dağıt bak dağıt buraya dağıt.
Ay
Ama morla pembe çok cırtlak
Yok.
Dağıt dağıt.
olmaz mı ya? Bence başka renk yapalım. Şöyle bir renklere bakalım. Turuncu var.
Ben de bu yan dedim.
sarı var mı?
Tamam döküldü, ne yapabilirim?
Mor var.
Ya.
Aa, orada neler oluyor?
Aybüke bana çok karışıyor ya.
Ama bu yanma.
<laughs> Ne oldu?
Bu yanma.
O mu yaptı? Tamam ben ona kızarım, ağlama, tamam mı?
Bir.
Aybüke mavi renk mi istedi?
Al dök bakalım. Dök.
Dök bakalım Aybüke mavi rengi.
Dök.
Aferin sana. Çok güzel döktün.
Ya dökemiyorsun.
Ters döktün bak, öyle değil.
Bak ters döküyorsun güzelim, ver bana.
Böyle döndür.
Mavi mi yaptın? Aferin sana. Şimdi bunu
Eli de mavi.
eli mavi olmasın. Bak ne yapalım biliyor musun? Bunu dökelim. Tamam mı Aybüke? Evet.
Çok güzel oldu. Benimkisi çok güzel oluyor.
Eli bayağı mavi.
Bakayım Yasin. Bizimki çok güzel oldu değil mi?
Ben şimdi şunları boşaltamıyorum da.
Benimki güzel oldu.
Onu ben birazdan boşaltacağım biraz.
Baca.
Aybüke'lerinkine de bakayım, hemen geliyorum, tamam mı Yasin?
Tamam.
Evet, kolu da mavi yaptınız.
Evet.
Eteğini ne renk yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Eti hangi renk olsun Aybüke, sen ne istiyorsun?
Hmm, kırmızı.
Pembe mi?
Kırmızı mı pembe mi?
Pembe.
Evet Aybüke.
Burası hangi renk olacak? Burası da mavi olsun değil mi burası?
Hı hı.
Yoksa farklı farklı renkler mi yapsak oralara?
Bu olsun, bu olsun.
Oraya buraya kırmızı yapalım, buraya pembe yapalım, olur mu?
Bu yapalım.
Tamam, buraya kırmızı, buraya pembe olur mu?
O, oraya. Oraya yapalım, tamam mı?
Nereye?
Bizimkinin bitmesine az kaldı arkadaşlar.
Buraya bayağına.
Bizimki çok güzel oldu ama ya.
Buraya ne yapalım? Buraya kırmızı yapalım değil mi?
Umarım biz kazanacağız. Ama kuyruğunu ne renk yapsak acaba arkadaşlar? Kuyruğunu bence pembe yapalım. Çünkü pembe çok güzel uyuyor oraya.
Hı.
Aybüke sizinki biraz battı sanki. Biraz sizinkiyle ilgileneyim bakayım ben. Şöyle dökelim. Aslında fena durmuyor. Çok güzel duruyor. Gözlerini ne renk yapmayı düşünüyorsunuz?
Gözlerini mavi yapacağız biz. Bakayım Aybüke gözlerine.
Bakalım gözlerini Aybüke senin.
Benimki yeşil.
Masmavi. Yeşil diyor ya Rabbi ya. Senin gözlerin mavi şaşkın.
Yeşil.
Benim gözlerim de mor.
Kimin gözleri?
Benim.
Bakayım. Evet ya, ne kadar mormuş öyle. Bir ilk defa mor göz görüyorum. O da sende.
Yaprak.
Aybüke. Peki ben biraz arkadaşlar Aybüke'ye yardım ediyorum. Hemen geri geliyorum. Yasin sen onun kuyruklarını pembeye boyamaya devam et, tamam mı? Evet Aybüke.
Yat bakalım.
Dağıt bakalım kırmızıyı. Eteklerini kırmızı mı yapmaya karar verdiniz?
Eteklerini pembe yapacağız.
Pembe. Aa ama çok karışık renk yaptınız ya siz.
Bayağı
Bir.
Biz rengarenk olsun istedik.
Tamam bakalım.
Bizi bakın.
Ya da eteği de, pe- eteği de kırmızı olsun, skuterı pembe olsun. Olur mu?
Olur mu Aybüke?
pembe olsun olur.
Skuter de pembe olacak.
Tamam. Ama önce eteğini açın, eteğini yapalım.
Eteğini açalım.
Evet Yasin yaptın mı?
Evet yaptım ben.
Aa çok güzel olmuş Yasin. Çok beğendim. Aferin sana. Ay,
Ama şurası ne renk olacak acaba?
burası mı?
Evet.
Bence orası. Hmm, bence pembe olsun. Çok fazla karışık. Ya da mavi mi olsa?
Pembe değil, pembe değil. Pembe dökmeyeceksin oraya.
Kapı ne renk olur?
Al kırmızıyı dök.
Kapı beyaz olur bence ya.
Sarı olsun bence.
Ama kapı değil ki bu tatlım. Bu ne?
Al bunu dök.
Ben bunu biliyorum ama ismini unuttum.
Dök buraya.
Ne oluyor acaba?
Eteği eteği.
Eteği mi?
Dök dök dök.
Hayır ya.
Onun ismi tek.
Tamam ben yapacağım.
Tek.
Hmm.
Tamam dök ama hepsini.
Bence sarı yapalım.
Çok az döktüm, biraz daha dök.
Kağıda uysun, kötü durmasın.
Evet ben, ben zaten sarı diyecektim.
Elini çek, biraz dökülsün. Heh.
Sarı mı diyecektin? Tamam hadi sarı yapın bakın.
Bakın sarımız da var.
Tamam. Hadi sen bunu sarı yap. Ben hemen Aybüke'lere yardım edip geliyorum, tamam mı? Ama çok güzel oldu.
Biraz daha dökeyim.
Biraz daha dök.
Hadi yapın bakalım, geliyorum ben.
Evet,
Tamam yeter.
Siz ne yaptınız bakayım?
Eteğini de boyadık.
Ama şuralar biraz daha sim istiyor sanki.
Hadi dağıt bakalım.
Dağıt bakalım Aybüke. Nereye istiyorsun skuterını?
Pembe.
Pembe mi istiyorsun? Hadi tamam, skuterını pembe yapalım bakalım.
Ama dur, daha açmadım skuturu, bekle.
arkadaşlar bu arada biz şu çimi fark etmemişiz.
Neyi?
Şu çimi.
Aa evet, çimleri de çıkarmanız lazım. Çimler ama yeşil olur. Siz ne yaptınız?
Gözlerini yapmaya karar verdik.
Nereye yapmaya karar verdiniz peki?
Tabii ki de mavi.
Bakalım.
Diğerini ben yapacağım değil mi?
Aybüke senin gözlerin gibi mi olacak? Şöyle bakayım ben.
Benimki de mor renk olacak. Seninki de yeşil olacak.
Hop bize çalırsınız ama.
Ama bizimki yeşil oldu. Onlarınki mavi oluyor Yaz. Merak etme, tamam mı?
Hayır hayır. Onunkisi yeşil diyor. Bu arada bizi bizi çalıyorlar.
Aybüke. Bulutların çok güzel olmuş. Bulutlarını çok beğendim. Sence sizinki mi güzel olacak, bizimki mi güzel olacak Aybüke?
Tabii ki de bizimki. Baksana bizimki.
Bakalım. En son bizi izleyenler karar verecek buna, tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, eğer ki bizim Barbie'mizi beğeniyorsanız Yasin yazın.
Ya.
Aybüke'ninkini beğeniyorsanız Aybüke yazmayı unutmayın yorumlara lütfen arkadaşlar.
Hadi kapat.
Neyi kapatayım? Videoyu mu? Bakalım Aybüke, pembe mi yaptın skuterını? Tamam yeter, şimdi biraz da ayakkabıya dökeriz, tamam mı? Böyle dağıtalım dağıtalım dağıtalım. Size biraz yardımcı olayım ben.
Aybüke aynı senin skuterın gibi oldu.
Buraya da getir bu simleri.
Aa, tekerlekleri çıkmıyor mu bunun ortası?
Onları da çıkaracağız.
Aynı benim siyah rengi.
Bence tekerlekleri farklı renk olsun. Tekerlekleri siyah olsun. Daha tatlı durur.
Ama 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 ben ama kaskı yoktu.
Tamam. Teyze, teyze dinleyelim burada da. Siyah rengimiz kalmadı galiba.
Siyah renginiz kalmadı mı? O zaman tekerlekleri de sarı olsun. Hı? Aa Yasin, bu siyah elleri sen mi çıkardın?
Evet, yanlışlıkla oldu.
Tamam, bir şey olmaz ama yine de güzel duruyor. Öyle kötü durmuyor Yasin. Çok güzel olmuş. Bu kenarlarını da şöyle yeşil yap şey yapalım. Bak bunlar yapışıyor. Yapıştırma yerleri var. Onları da rengarenk boyayalım, olur mu?
Bence kırmızı yapalım. Kırmızımız var sonuçta.
Evet, kırmızı yapabiliriz. Bak kenarlarını. Yok, kırmızı değildi aslında. Hmm, pembe olabilir kenarları. Kenarlarını pembeye boya, tamam mı Yasin? Bak burada pembe rengimiz var. Şöyle şu şekilde.
İkinizden, ikinizden bunlardan kullanıyorum şu an.
Hop bak çok güzel olacak.
Yani bir şey olmaz değil mi?
Ne?
Yani bir şey olmaz.
Hey, eline ne oldu senin? Bakayım eline.
Ama yanlışlıkla oldu.
Tamam, bir şey olmaz ki.
Ayakkabılar hangi renk olsun Aybüke?
Hmm, ayakkabıları
Bakayım ben nasıl olmuş. Hey, sizinki de çok güzel olmuş.
ayakkabıları kırmızı yapalım.
Bence burayı da koparın.
Kırmızı mı olsun ayakkabıları?
Ağzını nereye yapacaksınız? Ağzı kırmızı olur, evet.
O da kırmızı olacak.
Ne mami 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 mami
Buraya kırmızı dök bakayım Aybüke. Buraya kırmızı dök.
Abi kırmızı dök bakalım buraya.
mami mami.
Hop dök bakalım Aybüke. Dağıt bakalım şimdi kırmızıyı.
Birinin gelmesin değil mi?
Evet, yeter. Şimdi bunu biraz sirkeleyelim.
Haydi dur dur. Yapışkan gitmesin ama. Bekle Aybüke'yim, sen dökmüşsün bunu.
Şimdi ne renk yapmayı düşünüyorsunuz? Bence şuraya biraz daha sarı dökmeniz gerekiyor.
Yapışkan kalmadı ki orada.
Birazcık var. Hafiften. Ayakkabılarını da mı kırmızı yapıyorsunuz? Çok mantıklı.
Evet. Dağıt bakalım Aybüke.
Aybüke dağıt bakalım. Evet. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, eğer Aybüke'ninkini beğeniyorsanız yorumlara Aybüke yazın. Yasin'inkini beğeniyorsanız yorumlara Yasin'inki yazın, tamam mı? Ben hangisinin daha güzel oldu karar veremedim ama gerçekten çok güzel olmuş. İkisi de. Daha bitmedi ama videomuz devam ediyor.
Daha olmayan yerler var Yasin, fark etmiyor musun?
Nasıl var? Ne olmuyor? Aa, or-
Bak ayakları var. Ayakları kalmış. Orayı ben sana açayım.
Mavi, mavi bekle vereyim sana.
Verin kırmızı.
Tamam.
Kırmızı da güzel
Hayır kırmızı yapma.
Aybüke dök bakalım.
Bence
Mor yap.
Mavi dök buraları.
çok güzel. Çok güzel olur.
Mavi dök buraları.
Morumuz kalmadı.
Ama çok bu sefer morumuz kalmadı.
Buraya mavi dök.
Burada mor var, ben sana vereyim mor.
Buraya mavi dök Aybüke.
Burada da var.
Tamam hadi mor dök bakalım oraya.
Ben de istiyorum bunu.
Sen de mi istiyorsun?
Verin ben de yapacağım.
Aa, buraya mavi dök.
Bakalım Yasin oraya Aybüke mavi mi yapacaksın çoraplarını, ayaklarını?
Dök bakalım. Gelmiyor mu? Açayım biraz daha ver.
Aybüke mavi mi yapacaksın ayaklarını?
Dök bakalım al.
Burada bayağı bir şey oldu ha.
Buraya. Dur bakalım böyle.
Hmm.
Bir de buraya da. Tamam yeter.
Tam yeter o kadar.
Daha şimdi.
Yeterli.
Dur dur dur.
Dağıt bakalım. Tam yeterli Aybüke. Hadi bunu alayım ben elinden. Yeter bu kadar. Bak bu beyaz ellerine de dağıtalım bu şekilde. Tamam mı? Aferin sana. Bak buraları da dağıtalım. Bak buralar beyaz kalmış. Gördün mü? Çok güzel oldu.
Hı hı.
Hadi bunu biraz sirkeleyelim. Hop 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 hop. Evet.
Teyze bitmedi mi?
Bizimki. Bakalım sana dediğim yerleri yapmış mısın? Evet. Çok güzel olmuş. Bizimki bitmiş arkadaşlar. Sizin arkadaşlar sizinki bitmedi mi?
Bizimki de çok az kaldı.
Sadece yapraklarınız mı kaldı? Bizimki bitti.
Evet.
Ben şurayı toparlayayım hemen.
Hemen biz bir iki dakika ben bir şey yapacağım da.
Şöyle. Evet arkadaşlar, eğer siz de kum boyama etkinliği evde yapmak istiyorsanız lütfen biraz dikkat edin. Çünkü gerçekten etraf çok dağılıyor ve her taraf sim oluyor.
Ben yapacağım.
Bizim ilk denememiz ama ilk denememize göre çok beğendim ve çok güzel oldu. Tabii ki yorumlar sizin. Şöyle birazcık toplayalım.
Buraya da dök gel.
Size resmimizi birazdan göstereceğiz.
Buraya da dök. Gel dök buraya.
Evet arkadaşlar, bu Yasin ve benimki nasıl olmuş? Bence çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Hele gözleri yepyeşil. Evet, şimdi Sude ile Aybüke'ninkini gösteriyorum. Bu da Sude ile Aybüke'ninki. Hangisi daha çok olmuş? Lütfen yorumlara yazın, olur mu? Şöyle bir de karşılıklı göstereyim size. Yerde. Hangisi daha güzel oldu? Kendininki mi? Yasin sence hangisi daha güzel oldu?
Tabii ki de bizimki onlarınki ne?
Evet arkadaşlar.
Uzak dur.
Sude sence hangisi daha güzel oldu?
Fikirsiz.
Fikirsiz mi?
Bundan yapmadık.
Bence ben de fikirsiz kaldım. Evet arkadaşlar.
Bundan yapmadık.
Hangisinin güzel olduğunu siz karar vereceksiniz ve yorumlara yazacaksınız.
Çünkü bozuldu.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın.